Herkese selamlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi 14 Mart 2024 itibariyle yeni bir patch geldi ve bu patch'te aslında önemli değişiklikler var. Hayatımıza giren yeni kısa yollar, yeni özellikler var. Bunları sizlerle beraber uygulamalı bir şekilde inceleyeceğiz. Bu 4 kısa yolu ya da bu yeni 4 geliştirmeyi kullananlar bence oyunda ciddi bir fark yaratacak. Eğer hazırsanız haydi hemen oyun ekranımıza geçelim. Şimdi bununla ilgili ben size tabii ki önce bir patch notları da göstereceğim orada ne olduğunu ama şöyle önden hazırladığım bir iki tane şey var. Onları önce bir açalım. Mesela Khmer Patch diye bir oyun hazırlamışım. Bunu bir açıyorum ve oyunu durduruyoruz. Bir yandan da size hemen hangi patch notla ilgili olduğunu da şurada kısaca göstermek istiyorum. Şimdi ilk önce arkadaşlar bir Drop off Resources diye yeni bir tuş eklendi hayatımıza. Bu ne işe yarıyor? Eskiden biz, şunu hatta kapatayım, uygulamalı bir şekilde şurada gösterelim. Oyunu devam ettirelim. Oyun devam etti. Şimdi buradan domuzu çekiyoruz.
អ្នកប្រមាញ់ ខ្ញុំនឹងធ្វើ
Şifreyi kapatıyoruz.
ចាចាចាអ្នកប្រមាញ់អ្នកប្រមាញ់
Domuzu çektik. TC'ye geliyor. Eskiden domuzdaki mesela domuz toplarken işçiler daha fazla et taşıdığı için o eti hemen bırakmıyorlar. O eti hemen bırakmadıkları için de bazen TC idle kalabiliyordu. Eskiden biz ne yapıyorduk? İşçileri seçiyorduk. TC'ye tıklıyorduk. Tekrar domuza tıklıyorduk. Ya da işçileri seçiyorduk. İçine sokuyorduk. Tekrar back to work yapıyorduk. Eski yöntem böyleydi. Şimdi artık yeni bir tuşumuz var hayatımızda. Bunun adı da Drop Off. Default'ta bunu A'ya atamışlar. Tabii ki isterseniz bunu değiştirebilirsiniz. Ama bu tuşa bir kere bastığınızda bütün işçiler elindeki resource'u bırakıp işe geri dönüyorlar. Ve hiçbir şey yapmıyorsunuz. Yani tek yapmanız gereken seç, A'ya bas, başka şeyle ilgilen. Mükemmel bir kısa yol. Yani bunu çok kullanacağız. Bunu aynı şekilde işte odun mesela topluyor işçiler. A'ya bastınız, odunu bırakıp geri dönüyorlar. Seçtiniz, A'ya bastınız, odunu bırakıp geri dönüyorlar. Yani hayatımızı çok kolaylaştıracak bir kısa yol. Aynısını burada geyikte de yapabiliriz. Örneğin geyik topluyorsunuz. Çok az ete ihtiyacınız var. Çağa basacaksınız. Bitmesini beklemek istemiyorsunuz. A'ya bastınız. Mile bırakıyorlar, geri dönüyorlar. Çok güzel bir kısa yol. İlk olarak bunu mutlaka kas hafızasına oturtacağız. Şu an A, tabi bunu kendi kullandığınız başka kısa yol varsa A'da onu değiştirmeniz gerekebilir. Buna bir ayrıca bakacağız. Hemen gelelim bir sonraki patch notlarındaki maddeye. Seek Shelter. Arkadaşlar şimdi bu da yine özellikle şu an Khmer açmamın sebebi bu. Bence Khmer'de, Armenian'da ve Georgians'da bu çok önemli olacak. Diğer civ'lerde de tabii ki güzel. Özellikle Tower oynayanlarda da ekstra güzel olabilir. Ama ben Khmer'de bunun çok işe yarayacağını düşünüyorum. Şimdi eskiden biz şöyle bir şey yapardık. Oyunu bir başlatalım tekrar. Önce tabii şeyi kapatmam lazım ekrandan. Oyuna başladık. Siz Khmer'sünüz. Burada gelip geyik topluyorsunuz uzakta bir yerde. Bir tane ev genelde atardık. Neden? Çünkü Khmer evin içine girebiliyor değil mi? Eskiden tutardık işçileri, evin içine sokardık. Sonra tekrar buradan back to work'ü seçerdik kısa yolla.
Tekrar çalışmaya dönerlerdi. Şimdi artık yine bunun da bir kısa yolumuz var. Bununla mesela F'ye atamışlar. Yani işleri seçtiniz, F'ye bastınız. En yakındaki saklanabilecekleri yer neresiyse oraya gidiyorlar. Kımörler evin içine saklanabildiği için kımör işçileri onlar direkt eve gidiyorlar. Tekrar çıkarmak için de ister F'yi kullanıyorsunuz, eski tuşu. İsterseniz yeni bir tuş daha var. Onda bir sonraki maddede geleceğiz. Ama bu kımörde çok işe yarayacak. Örneğin şuraya da bir ev yaptık.
ត្រឹមត្រូវ
Buradaki altın topluyoruz. Buraya da ev yaptık.
ពាក្យបញ្ជាសួស្តី
Hatta şunları da hemen şifreyle yapalım ki seri olsun. Şifreyi kapattık. Yine aynı şekilde burada çalışıyor işçileriniz. F'ye bastınız, hepsi girdi. Bunları F'ye bastınız, hepsi girdi. Burada saldırı var, hepsi girdi. Ve şu an sadece bunları tek tek seçip eskiden bu şekilde back to work yapıyorduk ve çalışmaya devam ediyorlardı. Bunun diğer bir versiyonu da Georgians'ı ve Armenians'a çok iyi işe yarayacak. Çünkü onlarda da biliyorsunuz Fortified Church var. Sadece odunla atılan, işçilerin içine girebildiği ve girdiği zaman da ateş ettiği bir bina. O da çok bence bu noktada kullanışlı olacak. Onu da ayrıca göreceğiz. Şimdi hemen oyunu durdurup üçüncü önemli gelişmeye gelelim. Çünkü bu da yine tam olarak şu an gösterdiğim şeyle ilgili. Bu da yine güzel bir kısa yol. Neden derseniz aynı senaryoyu tekrar bir yapalım. Şimdi web sitemizdeki notları okuduk ve ekrana döndük. Şimdi tekrar aynı senaryoya geçelim. İşçilerimiz farklı farklı yerlerde çalışıyor. Geyik toplayanlar, altın toplayanlar, odun toplayanlar. Hepsini sadece F tuşuyla en yakın yere sokabiliyoruz. Şimdi bunların hepsini aynı anda çıkarmak için yeni bir tuşumuz daha var. Bunun adı da All Back to Work. Sadece bu tuşun şöyle bir şeyi var, kondisyonu var. 25 kare etrafındaki tüm binalardaki işleri çalışmaya geri gönderiyor. Örneğin ben bu binadayken kısa yolu şu an V. V'ye bastığımda buradaki ve buradaki işçiler çalışmaya geri dönecek. Twitch'te canlı da olduğumuz için bir yandan tabii takipler de geliyor. Hoş geldiniz. Şimdi gördüğünüz gibi bu iki taraftaki işçiler çalışmaya döndü ama buradakiler dönmedi. Çünkü 25 kareden daha uzakta buradaki ev. O yüzden bunu kullanırken unutmayın, 25 kare alandaki işçiler sadece çalışmaya geri döner. Tekrar hepsini sokalım. Hepsi evde. Buradaki evi tutuyorum. V'ye basıyorum. Bu ikisi çıktı. Çünkü 25 kareden burada az mesafe var ama buradaki çıkmadı. O yüzden buradakini de yine ekstradan V'ye basarak çıkartıyorum. Üçüncü önemli gelişme bu. Bunu da çok kullanacağız bence. Çünkü düşünsenize yani bütün hepsini soktuğunuz çanı kullanmıyoruz bildiğiniz gibi. Zaten çanla ilgili şeyler anlatmıyorum. Çanı kullanıyorsanız da kullanmayın arkadaşlar. O tamamen aslında bir efficiency kaybıdır. Gelelim bir sonraki maddeye. Durduruyoruz. Hatta hemen ben size şu çok kısa bir şeyini göstereyim mi? Hazır oyunumuz var. Bir de aynısının Georgians versiyonuna bakalım. Georgians'ta bu nasıl kullanılabilir? Ne kadar etkili olabilir? Şimdi Georgians'la oynuyorsunuz değil mi?
Oynarken ne yapıyoruz? Birkaç tane sağa sola Fortified Church atıyoruz. Georgians'ta bir de ekstra bu şeyi de artırıyor. Work rate'i de artırıyor. O yüzden kullandığımız bir şey. Şimdi normalde ne yapacağız? Saldırı geldi. İşleri tuttun, F'ye bastın. Mule Cart'ı da aynısını uygulayabiliyorsun. Tuttun hepsini, F'ye bastın. Herkes en yakındaki sığınağa girdi. Hepsini çıkarmak için ne yapıyorduk? V tuşunu kullanıyorduk. Şimdi burada bir ilginç bir şey var. Ya bende hotkey'ler karışıyor çünkü V'ye kısa yolda bastığında yapmıyor ama tıkladığımda yapıyor. Ona bir ayrıca bakacağım. Bir bug mı yoksa sadece bir kısa yol mu orada çatışıyor. Ama burada da yine aynı şekilde dediğim gibi hepsini sokup en yakında bir tanesini tutup yine back to work yaparsanız 25 kare etrafındaki hepsi çalışmaya geri dönecek. Bu Georgians'a ve Armenians'a bence bayağı bir avantaj olacak. Bunun kullanıldığını çok göreceğiz. Unutmayın yeni bir gelişme de var. Alt'la seçerseniz artık Mule Cart'ı seçmiyoruz. O yüzden Alt'la seçip F'ye basarsanız Mule Cart'ı sokmazsınız içeri. Bu da size ekstra bir zaman kazandırabilir. Böylece tekrar sadece işçileri sokup çıkarabilirsiniz. Şimdi gelelim son maddemize. Dördüncü madde. Arkadaşlar patch notlarına dönüyoruz. Birçok iyileştirme var ama bence yine en önemli dördüncü madde şu olacak. Artık unitleri tuttuğumuzda yakındaki işte bu ram olur, transport ship olur. Bunları sadece bir tanesine tıkladığımızda hepsi eşit olarak yandaki bütün işte ramlere ya da transport gemilerine binecekler. Bu bence mükemmel bir iyileştirme ve çok göreceğiz bunu. Şimdi hemen oyun ekranına dönelim ve nasıl bir kullanım olabilir bir bakalım. Örneğin geldik buraya tekrardan. Oyunu devam ettiriyorum. Bir şifremizi yazalım ki hızlı olsun bu işler.
მზა არს.
Hemen birkaç şuraya bina atıyoruz.
აღმაშენებელი
Bir tane de barrack satalım. Şimdi biraz ram çıkaralım. Buradan da biraz pike çıkaralım.
დაუყენებლად მაშინ.
Pike artı militia yapalım. House'landık.
აღმაშენებელი.
Şimdi eskiden biliyorsunuz şöyle bir sistem vardı. Şuralarda militiaları öldürelim ya. İki tane militia gereksiz yere gelmiş. Sen de gör. Şimdi pike'larımız burada. Eskiden ne yapardık? Tek tek bunları bindirmeye çalışırdık değil mi? Şimdi artık arkadaşlar hepsini seçiyoruz. Tek bir ram'e tıklıyoruz. Ve tüm ram'lere hepsi otomatik kendi giriyor. Ve bunu farkındaysanız belli bir yakınlığa kadar zaten çok iyi yapıyor. Şimdi hemen şunu da test edelim. Patch notlarında söylediği bir şey. Hepsini tutup tek tuşla çıkarabilirsiniz. Buradaki niye çıkaramadı? Etrafı dolu diye çıkaramadı. Çıkardı. Şimdi bir de şunu test edelim. Ne kadar aralıklı olursa bunlar çalışıyor, çalışmıyor. Bir de bunu görelim. Yaklaşık RAM'ler böyle bir aralıkta durdu. Hepsini tuttum. Bir tane RAM'e tıkladım. Çalışıyor mu hala? Çalışıyor gayet güzel. Çıkardık tüm hepsini, geri getirdik.
Mesafeyi biraz daha ayırıyoruz. Bunu pratikte biraz daha karşılığını görmek için yapıyorum özellikle. Çünkü oradaki hani şeyi anlamayabiliyoruz. Yani şu kadar kare falan dediğinde. Bir de şimdi bakalım. Ortadaki RAM'e tıkladım. Ortadaki RAM'e tıkladığımda gördüğünüz gibi şu 3 RAM'e girecekler ama kenardakilere girmeyecekler. Yani anlayacağınız üzere şöyle bir genişlikte bu işi RAM'lerde, transportlarda hepsinde yapabiliyoruz ve bence bayağı bir işlevsel olacak. Çünkü bu noktada artık Cap RAM, işte Siege RAM falan kullanımını çok göreceğiz bence. RAM'in gücü bir kat daha artacak. Infantry kullanımı da biraz daha artacak. O yüzden infantry civ'lerin de biraz daha fazla kullandığını görebiliriz. Evet, bu videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ve bir video daha var önemli. Eğer merak ediyorsanız yeni patch ile ilgili. Bu yeni patch sonrası 5 tane Civilization'ın çok daha fazla önem kazanacağını düşünüyorum. O da bir sonraki videoda. Merak ediyorsanız o videoda görüşürüz.